Bugünkü videomuzun içeriği kemana başlarken yapılan temel hatalar olacaktır. İlk hata genellikle yayla ilgili bir hatadır ve bu kısmı şu an sizlerle paylaşıyorum. İlk başta yaptığım her zaman için yanlış olandır. Kemanımın ve yayımın ortak açısı böyle yanlış bir açı olmamalıdır. Kesinlikle düz bir açıyla başlamam lazımdır. İterkenki pozisyonum kesinlikle bu olmamalıdır. Böyle olduğunda neler olduğuna gelin biraz bakalım. Doğru olması gereken ise bu açıdır. Şimdi sol ele biraz değinmek istiyorum. Sol elde yapılan temel basit hatalar elimizin bu pozisyonudur. Elimiz her zaman için düz bir pozisyonla kalmalıdır.